Bu yılın sonunda ciddi bir ekonomik kriz bekleniyormuş tekrar. Onun için bir şirkette tedbirler alıyoruz. Bence evde de tedbir almalıyız.
İyi de hayatım, ne yapabiliriz ki?
Fazla harcamayacağız.
Nasıl fazla harcamayacağız hayatım? Evde kaç tane boğaz var baksana, manda gibi yiyorlar.
Hazırlanmamız lazım Aslı yenge, o yüzden acele ediyoruz.
Ah canım benim. Nereye hazırlanıyorsunuz? Nereye gidiyorsunuz ha?
Kamp gezisine gideceğiz çünkü.
Kampa gidiyorsunuz. Ay! <laughs> Kimden izin aldınız?
Benden izin aldılar Aslı'cığım. Ben söz vermiştim onlara.
Ay canım pardon. İyi o zaman ne yapalım, biz de biraz kafamızı dinleriz değil mi? <laughs>
Eğer kampa giderse ben de giderim Ekrem.
Tamam Kıvılcım, sen de gidebilirsin.
Öyle gidiyor, ben de gireceğim işte. Oh!
Kıvılcım iyi düşünsene yavrum. Bunun biti var, pirisi var, börtüsü var, böceği var.
Ama Aslı ya.
Sen bilirsin.
Ya Ekrem amca, biz bugünlük sofradan biraz daha erken kalkabilir miyiz? Sorun olmaz değil mi?
Hayır hayır, kalkabilirsiniz.
Afiyet olsun.
Ben sizden daha önce hazırlanacağım.
Yavaş kızım.
Afiyet olsun Ekrem amca.
Düşüp bir yerinizi kıracaksınız, yavaş. <laughs>
Ne kadar heyecanlılar kampa gidecekler diye.
Ay evet canım. Ekrem, hazır çocuklar kampa giderken biz de tatile bir yerlere mi gitsek ne?
Gidelim de hani para biriktirecektik.
Evet biriktirelim tabii. Gittiğimiz yerde biriktiririz, olmaz mı? Ha? Ne olur ne olur ne olur.
Tamam o zaman.
<laughs> Canım kocacığım benim. <laughs>
Elimizde uzun ip elimizde, biz gideriz ormana ormana. Abla, bu kıyafetlerimi alabilir miyim?
Nazlıcığım sen bizi yanlış anladın galiba. Kampa gidiyoruz, defileye değil, onlar olmaz.
Bence de Nazlı, rahat edeceğin şeyler al.
Peki.
Leyla, ben bu elbiseyi alıyorum yanıma. Nasıl sence, Ozan beğenir mi?
Bence çok güzel. Sence bu nasıl?
O da çok güzelmiş.
Bir de bana diyorsunuz defileye gitmiyoruz diye.
İyi de Nazlıcığım, bizim erkek arkadaşlarımız da orada olacak.
He, yani benim erkek arkadaşım yok diye çirkin mi giyineyim?
Nazlı.
Kızlar, ne yapıyorsunuz?
Ne oldu Zülfikar abi?
Yok bir şey yok, bir şey yok. Sadece bir şey danışmaya geldim size.
Nedir?
Ya benim bir kız için kalacak bir yere ihtiyacım var da.
Nasıl?
Yoksa kızımı kaçırdın?
Yok canım, öyle bir şey değil. Aslında kız benim kız kardeşim.
Kız kardeşim mi?
Kız kardeşim mi?
Ha, bağırın, biraz daha bağırın. Allah Allah.
Ya Zülfikar abi sen tek çocuk değil miydin?
Vallahi Leyla'cığım ben de öyle zannediyordum da değilmişim.
Benim kafam karıştı.
Aynen.
Tamam anlatıyorum kızlar, bir dakika. Ya şimdi babam annemle beni bırakıp gittikten sonra bir kadınla yaşamaya başlamış. Sonra o kadından da bir kızı olmuş. E tabii kız da babamla karısı ölünce ortada kalmış. Sefalet içinde, kimi kimsesi de yokmuş.
Tıpkı bizim gibi.
Biz de yeni öğrendik babamın bir arkadaşından.
Peki nerede kalıyor?
Bolu'nun bir köyünde. Gidip gördüm kızlar. Konu komşu falan yardım ediyor da öyle bakıyorlar kıza ya. Çok kötü durumda.
Yazık.
Ya ben de sonuçta gittim dedim. Sen benim kız kardeşimsin. Ben seni alıp İstanbul'a götüreceğim dedim.
Ama kalabileceği bir yer yok.
Aynen öyle.
Bizim evde kalsın. Yani burada. Hem kardeşimmiş.
İyi de Nazlıcığım, Aslı yenge izin vermez ki.
Aslı yengeye kadar Müstesna Hanım duysa bana neler yapar acaba?
Öbür kadından olduğu için.
Ben de dedim kızlara danışayım, belki bir fikir gelir akıllarına diye.
Kızlar, sizin aklınıza hiçbir fikir geldi mi?
Hayır.
Bence merdivenle pencereye tırmanıp bizim odada kalabilir.
Ay, olmaz dedik ya Nazlıcığım. Aslı yenge görürse dördümüzü de rencide eder.
Ya zaten Aslı yenge görmese bile Müstesna teyze mutlaka görür.
O zaman tek bir çare kalıyor. Selena'yı çağırmak.
Selena'yı çağırmak. S, L,
No.
Selena, Selena.
Selena, Selena.
Selam kızlar.
Selena yardımına ihtiyacımız var.
Daha doğrusu Zülfikar abimin yardıma ihtiyacı var.
Ne oldu? Yoksa Aslı yengen Zülfikar abinizi işten mi çıkarttı?
Yok öyle bir şey değil. Zülfikar abi kardeşine geçici olarak kalacak bir yer arıyor.
Aa, bir dakika. Zülfikar'ın kardeşi mi varmış?
Evet, biz de bilmiyorduk ama varmış.
Ama annesi Müstesna teyze değilmiş.
Yani daha doğrusu babası Müstesna teyzeyi terk ettikten sonra başka bir kadınla birlikte yaşamaya başlamış ve bir kızları olmuş.
Bütün yakınları ölünce kız ortada kalmış.
Ya zaten Zülfikar abiye de oradan bir tanıdığı haber vermiş. Ya o da kız orada bir başına kalmasın diye köyünden alıp İstanbul'a getirmeye karar vermiş ama.
Kalacak yeri yok.
Evet, ya zaten Müstesna teyzeden de yardım isteyemiyor kızlar diye.
Bizim aklımıza da hiçbir şey gelmedi.
Ama benim aklıma bir fikir geldi. Kaç yaşındaydı?
Bilmiyoruz ama Zülfikar abiden birkaç yaş küçüktür.
Çok güzel. Kızlar, Zülfikar'a söyleyin, kız kardeşi bende kalabilir.
Gerçekten mi?
Evet, hem benim de işime gelmiş olur. Çünkü evde Honos'la uğraşmaktan bütün işlerimi aksatıyordum. Hem bakıcılık yapar.
Ama ya bebeğin onun olduğunu anlarsa?
Aa, merak etme, anlayamaz. Ben Yüce Honos'u tembihlerim. Açık vermez yanında.
Zülfikar abi çok sevinecek.
Harikasın Selena.
Zülfikar abi buradaymış.
Zülfikar abi.
Kızlar siz yatmadınız mı ya? Ben de yatzıbar yemeği yiyordum.
Yatsı var yemeği mi?
Bilmiyor musun? Gece yatmadan önce yenen yemeğe yatzıbar yemeği denir. Böyle miden şişer, öyle uyursun. Gerçi ben kardeşimi düşünmekten iştahım kapanmış. Bir ekmeği zor bitirdim ama.
Biz de zaten sana iştahını yerine getirecek bir haber vermeye geldik.
Nasıl yani?
Evet, kardeşin Kader'e geçici bir süre kalacak bir yer bulduk.
Ne? Neresi kızlar?
Selin'in evi.
Selena'nın evi mi?
Evet, demin Selena'yla da konuştuk zaten.
Telefonda yani.
Ha evet, telefonda. O da geçici bir süre bende kalabilir dedi.
Hadi ya. Ya kızlar çok sevindim de ne bileyim Selena'ya da yük olmasın.
Yok yok olmaz, sen merak etme. Zaten Selena da bu aralar bebek bakıcılığı yapıyor. Hem bana da arkadaşlık yapmış olur dedi.
Kızlar çok iyisiniz be sayenizde. Dileyin benden ne diler? Size menemen yapayım. Ekmek yer misiniz?
Ne oluyor burada?
Aa!
Orada, ben orada.
Siz bana mı dediniz hortlak? Ha? Ay bana dediniz değil mi? Terbiyesizler size. Ay eve alıp besleyip büyüttüğümüz yetmiyormuş gibi bir de bana hortlak mı diyorsunuz?
Aslı yenge biz...
Sus bakayım sus. Yenge deme bana.
Keşke hortlak olsaydı.
Şimdi aslanım kızlar için yani suratınızda bir takım hıyarlar olunca o yüzden şey yaptım.
Zülfikar. Ha, sensin, anladın mı beni?
Yok aslanım ben şahsınıza söylemedim efendim.
Kes sesini kes. Seni Sarıyer'den Taksim'e kadar rencide edeceğim, aklın başına gelecek Zülfikar. Siz ne yapıyorsunuz bakayım bu saatte burada? Niye toplandınız?
Hiçbir şey. Sadece karnımız acıkmıştı da.
Allah Allah! Demek karnınız acıktı. Ah canım benim. Ne dediğinin farkında mısın sen? Gündüzleri yediğiniz yetmedi. Geceleri de kalkıp fareler gibi mutfağa dadandınız yani, öyle mi ha? Yemek falan yok size. Yatın zıbarın hadi, yatın.
Demek o yüzden yatsı var yemeği diyorlarmış.
He?
Yok bir şey yani siz rencide etmeden biz yatıp zımaralım diyorduk.
Bence de durduğunuz kabahat. Yatın zıbarın hadi. Ha, aklımdayken bana hortlak dediğinizi unutmadım. Yarın tek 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 rencide edeceğim sizi. Ona göre yürüyün hadi.
Ne oluyor? Bu ne gürültü? Hortlak!
Ay, hortlak mı?
Yani
Bunca yıllık karına hortlak mı dedin sen, inanamıyorum sana. Ben sana güzel görüneyim diye suratımı Beyoğlu manavına çevireyim, sen bana hortlak de, bunların yanında beni çok fena rencide ettin.
Aslıcığım öyle değil, öyle değil. Aslı gel Allah aşkına dur. Dur geliyor.